Etkinlik on dört. Kurşun iki nitrat sulu çözeltisi içeren behere potasyum iyodür çözeltisi damlatılıyor. Bir süre sonra beherde kurşun iki iyodür katısı çöküyormuş. Buna göre aşağıda istenilen tepkime denklemlerini yazınız. Yazalım. Çözünme denklemlerini sormuş. Yani iyonlarını ayıracağız burada. Potasyum iyodürü aldım. Bunu suyun içerisine attığımda ne olacak? Potasyum artı suda artı iyodür suda diyoruz. Aynı şekilde kurşun nitratı ayıralım. Katısı suyun içerisine attığımda buradaki nitrat arkadaşlar eksi bir yüklü, onu bilmemiz lazım. İki tane nitrat dedim. Eksi bir yüklü suda. İki tanesi eksi iki olduğu için kurşuna kaç kalıyor? Artı iki kalıyor. Buna da suda dedik. Çökelme tepkimesinin denklemi e, yazalım. İki tepkimeyi karıştırıyoruz. P B N O üç iki e, suda dedim. Artı potasyum iyodür. Bu da suda. Burada çöken madde hangisi? Kurşun iki iyodür katısı çöküyormuş. P B I iki dedim. Buraya da katı olarak bunu göstermem lazım. Devam ettim. Geri, geriye kalan seyirci iyonları yazıyorum. Burada e, iyottan iki tane olduğu için potasyum iyodürün başına iki yazdık. I ikiyi burada eşitledik. iki tane potasyum oldu. iki tane potasyum artı suda ya da bunları da birleştirerek yazabiliriz. Ee, öyle yazalım olmazsa. Potasyum ve nitrat var. Nitrattan da iki tane var. O yüzden buraya iki K N O üç suda dedik. Çökelme tepkimesinin net iyonik gösterimi demiş. Yani buradaki maddelerin hepsini iyonlarına ayırarak yazacağız. Ee, iki tane potasyum vardı. iki tane K artı suda dedim. Devam ettim. Burada iki tane iyot var. iki I eksi suda. Bir tane kurşun var. P B artı iki suda. Ee, yine iki tane nitrat var. Artı iki N O üç. Buraya suda dedik. Ve sonra tepkime denklemini tekrar yazdığımızda şu net iyon denklemini aşağıya yazalım. Ee, şu tepkimeyi burada devam ettireyim. Kurşun iki iyodür çökmüş. P B I iki katı. Geri kalanları da yine iyonik şeklinde yazacağım. iki tane potasyum var. iki K artı suda. E, artı devam ediyorum. Bir de hangisi vardı? Nitrat vardı. iki tane de nitrat varmış. Buraya da suda dedik. Net iyon denklemi çökeltiye yani çöken maddeye göre yazılır. O yüzden P B artı iki suda iki tane iyot vardı. iki I eksi suda dedim. Çöken madde de burada P B I iki şeklinde. Buraya da katı yazıp etkinliği bitirdik.